Best Radyo.
Radyo Best. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir akşamda, yepyeni bir Burak'la Hoşlu Saatler'le yine yeni yeniden birlikteyiz. Şu anda Türkiye'mizden ve yurt dışından dinlediklerine inandığımız tüm dost ve arkadaşlarımıza kucak dolusu sevgi ve selamlar.
İster aşk manevralarında.
Evet, Teoman ve Ömür Gedik'le başladık. Birlikte söyledikleri Portakal Orada Kal parçasıyla, parçalarıyla devam edeceğiz. Ne diyecekler? Portakal orada kal diyecekler. Kimin için peki? Yalnızca Best Radyo dinleyenleri, tırnak içinde yalnızca Burak'la Hoşlu Saatler dinleyenleri, zaman ayıranları ve müdavimleri için. En güzel notaların buluşma adresinde radyonuz Best Radyo'da hafta içi saatler yirmiyi gösterdiğinde ben Burak, Burak'la Hoşlu Saatler'le sizlerle birlikteyim.
Sana çok ihtiyacım var canım her solukta.
Radyo Best.
Ne olur anla, ne olursun.